Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte tekrar Rocket League oynuyoruz. Bu sefer yine kaybedeceğimden eminim çünkü Knockout diye bir moda girdim ve çok oynayamıyorum ama olsun. Yine oynuyorum. Evet. Beklerken biraz antrenman yapacağız. Bu acemide antrenman. Evet. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar az daha ölüyordum. Yes, öldü. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar ben de öldüm ama tekrar iki canımız daha var. Hayır. Arkadaşlar az daha çok kötü bir gün yaşıyorduk. Hadi be. Arkadaşlar adamı öldürelim derken biz de öldük. Ama adam da öldü. Şimdi bir canım var. Arkadaşlar öldüm. Ölmedim, bir dakika. Kaybettik. Hemen yeni bir maça girelim. Ama bu sefer farklı bir modda gireceğiz. Dur. Arkadaşlar bunu hiç bilmiyorum. Drop shot'ı. Evet. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Evet arkadaşlar, ben de bu sırada size bir şeyler yapmak istiyorum ama Evet arkadaşlar, bu arada yakında belki Brawl Stars'ta yeni sezon gelince, yani belki gelmiştir bilmiyorum, oynamıyorum ama yeni sezon gelince şey açılımı yapacağım. Kutu açılımı, yani şey videosu. İşte paket açılımı işte. Anladınız siz arkadaşlar. Şu an pek aklıma gelmiyor. Hadi buraya girmesin. Gol olacak bakın arkadaşlar. Gol yiyeceğiz galiba. Hayır. Hayır. Düşme top. Top lütfen düşme. Ya arkadaşlar L3'e basacaktım. Buna basacaktım. Yanlışlıkla buna bastım. Neyse yine de atarız belki gol. Evet. De. Ha, buraya değmesin. Aga power shot oldu işte. Bravo. O topu dokunmam lazım. En son ben dokundum. Neyse, bravo bravo bravo. Top buraya gelmesin yalnız. Evet arkadaşlar. Bu arada ben de buradayım. Gol 1-1.
1 1 1 1 1 1.
Oh, I've got four. My favourite game in the world.
Kim konuştu ya?
You have to wait for a timer.
Arkadaşlar konuştukları için ben çıkıyorum. Ben de kazanacaktık da neyse. Hemen şuradan sezon. Evet arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Evet, bakalım ne çıkacak. Hadi. Arkadaşlar burada ne yazıyor? Fortnite'da da kullanılabilir diyor. Ha doğru. Fortnite'da şey oldu. Rekabetçi de direkt bunu oynayacağım. Gümbürtülü oynayacağım. Evet, serbest oyun. Arkadaşlar bir maç daha yapıp videoyu bitireceğim. Yes! Arkadaşlar maçın başlayacağı yok. Ben size görüşürüz diyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.